Bir kör kurşun aldı seni benden, haberi alınca çıktı can tenden. Sen gittin ama toprağa giren ben. Haydi kalk oğlum, görevin yok mu? Sen gittin ama toprağa giren ben. Haydi kalk oğlum, görevin yok mu? Üstüne kar yağan karlı dağ gibiyim. Oğluna ağlayan Yakup gibiyim. Yazılmış ezelde durmaz akacak yaş. Feryadımla titredi yeryüzü arş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Üstüne kar yağan karlı dağ gibiyim. Oğluna ağlayan Yakup gibiyim. Yazılmış ezelde durmaz akacak yaş. Feryadımla titredi yeryüzü arş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Üstüne
Kör kurşun dedik ya, sormuyor adres.
karlı dağ
Sen gittin ya Kenan'ım, görmüyor gözlerim, daralır durur nefes.
ağlayan Yakup gibi yazılmış ezelde durmaz akacak yaş.
Sen gittin ya Kenan'ım, görmüyor gözlerim, daralır durur nefes. Harun amca ile Ferdaniye teyzenin oğlu şehit olmuş dediler. Bu ateş sadece bize düştü sanmıştım.
Feryadımla titredi yeryüzü arş.
Oysa senin için ağladı herkes.
Ne yatıyorsun?
Bu ateş sadece bize düştü sanmıştım.
Kalk hadi oğlum, görevin yok mu?
Oysa senin için ağladı herkes. Aymira Hafsa sorar durur dayısını.
Şehit Kenan Baş.
Şimdiden koruyor dayısının hatırasını.
Ne yatıyorsun?
Ayın biri Hafsa sorar durur dayısını.
Kalk hadi oğlum, görevin yok mu?
Şimdiden koruyor dayısının hatırasını. Adım Gülbahar ama sanki sonbahar gibiyim.
Şehit Kenan Baş.
Babam der ki sanki Yusuf'unun hasretiyle yanan Yakup gibiyim.
Üstüne kar yağan karlı dağ gibiyim.
Babam der ki sanki Yusuf'unun hasretiyle yanan Yakup gibiyim.
Oğluna ağlayan Yakup gibiyim.
Ben de Kenan'ın hasretiyle kavrulan Harun gibiyim.
Yazılmış ezelde durmaz akacak yaş.
Ben de Kenan'ın hasretiyle kavrulan Harun gibiyim. Ben de Kenan'ın hasretiyle kavrulan Harun gibiyim.
Feryadımla titredi yeryüzü arş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Ne yatıyorsun? Kalk hadi oğlum, görevin yok mu? Şehit Kenan Baş. Üstüne kar yağan karlı dağ gibiyim. Oğluna ağlayan Yakup gibiyim. Yazılmış ezelde durmaz akacak.